Yaşanmış gerçek bir hikayeden esinlenen Alev Alev dizisinin oyuncu kadrosunda birbirinden başarılı isimler yer alıyor. Bu videoda kadroda yer alan tüm oyuncuların gerçek sevgilileri ve eşlerinden bahsedeceğiz. İşte Alev Alev dizisi oyuncularının aşk hayatları. Berkay Ateş. Ozan rolüne hayat veren başarılı oyuncu, sinema filmleri ve tiyatro oyunlarında da aktif olarak yer alıyor. Son olarak Çukur dizisiyle ününe ün katan Berkay Ateş, özel hayatını gözler önünde yaşamayı pek sevmiyor. Adı şimdiye kadar Funda Eryiğit de dahil olmakla birçok isimle anıldı. Ünlü oyuncuyu en son bir film galasında sporcu sevgilisi Burcu Kuş'la yan yana görmüştük. Hazar Ergüçlü. Dizide Çiçek karakterini canlandıran başarılı oyuncu, özel hayatıyla da magazin gündeminin en çok konuşulan isimlerinden biridir. Gazeteci bir ailenin kızı olan Ergüçlü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dünyaya gelmiştir. İki buçuk yıldır yönetmen Onur Ünlü ile aşk yaşayan güzel oyuncu, Onur'un zekasına aşığım, birlikteyken en eğlendiğim insan Onur sözlerini söyledi. Aralarındaki yirmi bir yaş farkı nedeniyle ilişkileri tepki çekse de ikilinin eleştirileri dikkate almadıklarını göstererek evlenme kararı bile aldıkları konuşuluyordu. Tomris karakteri. Gerçek adı Zuhal Olcay. Konservatuarda piyano öğretmeni olan teyzesinin teşvikiyle Ankara'ya giderek tiyatro eğitimine başladı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında sınıf arkadaşı olan hepimizin yakından tanıdığı Selçuk Yöntem ile evlendi. Evlendiğinde daha on dokuz yaşındaydı. Bu evlilik sadece üç yıl sürdü. Daha sonra ise iş adamı Zafer Olcay ile nikah masasına oturdu. bin dokuz yüz seksen bir yılında kızı Ceren dünyaya geldi. Başarılı oyuncu altı yıl sonra ikinci eşi Zafer Olcay'dan da boşanma kararı aldı.
Çeşitli sinema filmleri ve tiyatro oyunlarında yer alan Zuhal Olcay, bin dokuz yüz doksan iki senesinde üçüncü evliliğini usta oyuncu Haluk Bilginer'le yaptı. iki bin dörtte ise üçüncü evliliğini de noktaladı. Güzel oyuncu iki bin on altı yılından itibaren Mazlum Çimen ile aşk yaşıyordu. İlk zamanlar birlikteliklerini gözlerden uzak yaşayan çift daha sonra objektiflerle barıştı. Davetlere katılmaya başladı. iki bin on yedide Çimen'in Olcay'a iki kez evlenme teklif ettiği ancak reddedildiği şeklinde haberler çıktı. Yakın zamandaysa çiftten üzücü haber geldi. İkili dört yıllık ilişkilerini sonlandırdılar. Demet Evgar. Dizide Cemre rolünü başarıyla canlandıran Demet Evgar, aslen Arnavut kökenlidir. Güzel oyuncu uzun süredir Levent Babataş'la aşk yaşıyor. İkilinin evlilik yolunda olduğu öğrenildi. Dilan Çiçek Deniz. Son dönemde gerek yer aldığı projeler, gerekse özel hayatıyla magazin gündeminin mercek altına aldığı isimlerden biri o. Adı birçok ünlü isimle anılan güzel oyuncu, şimdilerde cemiyet hayatının ünlü çifti Sedat Yasein Aloğlu'nun oğlu Alihan Aloğlu ile aşk yaşıyor. Bebekköy'de bir mekanda görüntülenen taze aşıklar kameraları görünce paniklediler. Yakın çevreden alınan bilgilere göre Aloğlu ünlü oyuncuyu ailesiyle de tanıştırmış. İkilinin aşkları dolu dizgin devam ediyor. Berker Güven. İskender karakteriyle karşımıza çıkan yetenekli oyuncu en son Zalim İstanbul dizisindeki oyunculuk performansıyla büyük takdir toplamıştı. Berker Güven bir süre usta oyuncu İpek Bilgin'in kızı Çağ Çalışkan'la aşk yaşadı. Çiftin arasındaki yaş farkıysa herkesi şaşkına çevirmişti. Çağ Çalışkan Berker Güven'den on yaş büyük.
Çiftin evlenmeleri beklenirken ayrılık haberi geldi. Son dönemlerde ise Berker Güven'le ilgili Zalim İstanbul dizisindeki rol arkadaşı Sera Kutlubey ile aşk yaşadıkları iddiası ortaya atıldı. İkilidense bu aşkı onaylayacak bir açıklama gelmedi. Cihangir Ceyhan. Bir zamanlar Adana isimli internet dizisiyle ünlenen Çukur dizisiyle de yıldızı iyice parlayan yetenekli oyuncu, son dönemde hem oyunculuk performansı hem de yakışıklılığıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Aslen Adanalı olan genç kızların yeni gözdesi Cihangir Ceyhan, özel hayatını gözler önünde yaşamayı sevmiyor. Bir röportajında asil, işçi kadınları severim, dış güzellik önemli değil açıklamasını yaptı. Ünlü oyuncu geçen yıl sır gibi sakladığı sevgilisiyle kameralara yakalandığında sinirli halleriyle dikkat çekmişti. Son zamanlardaysa Çukur dizisindeki rol arkadaşı Ece Yaşar'la adı aşk dedikodularına karıştı. Ama ikiliden bu iddialarla ilgili bir doğrulama gelmedi. Videomuzu beğendiyseniz yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.